Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Bugün Hello Neighbor oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, korku videosu serisi başlatıyorum. Daha hiç açmadım arkadaşlar video çekmek için. İndireli bir iki gün oldu ama daha açmadım arkadaşlar. Video çekmeye zamanım çok olmadı. Arkadaşlar şu anda oyun açılıyor. Arkadaşlar bu videoya 15 veya 20 beğeni gelmezse devamını çekmeyeceğim arkadaşlar korku videolarını. Tamamdır. Evet, diyelim şöyle. Evet, bölüm 1. Arkadaşlar bu arada bir dahaki bölümleri oynayamam çünkü paraları alamam arkadaşlar. Annem babam falan asla izin vermez. Sadece bunu oynayacağım. Sonra Granny videoları falan atacağım işte. Neyse izleyelim. Başladık. Başladık. Vallahi billahi başladık arkadaşlar. Evet, şimdi komşunun evi böyle burası arkadaşlar. Galiba arabadan anladım. Ne diyorum be? Komşunun evi galiba burası. Bizim evimiz de burası olması gerekiyor. Tövbe. Bir şeyler oluyor. Bizi gördü. Oğlum sen niye gidiyorsun? Mal mısın nesin? Burayı açmaya çalışacağız demek. Bizi görecek lan. Gördü, yeminle gördü. Arkadaşlar gitmiyor. Yeminle joystick gitmiyor. Ha, joystick vallahi gitmedi. Arkadaşlar sesini birazcık kısacağım. Kısacağım.
Sen de mal mısın nesin? İlk önce şöyle bir eve gidelim bakalım. He tamam ha. Şimdi ben oraya nasıl gideceğim onu merak ediyorum arkadaşlar. Şunu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi ben oraya nasıl geleceğim? Ha, orada be. Bak bak. Ne yapıyor? Şimdi ilk önce birazcık şöyle etrafa bakacağım arkadaşlar. Lan araba. Ama bizim top orada arkadaşlar. Baksanıza. Bizim top burada. Lan nerede? Bunu onun kafasına atacağım. Şimdi görür. Arkadaşlar. Ben korkuyorum ya. Nedense arkadaşlar. Şimdi gel bakayım sen. Birazcık daha yaklaşsaydık keşke. Nerede olduğunu bilebilsem var ya öyle güzel oynarım ki arkadaşlar. Şurada mıydı o? Şurada bir yerdeydi galiba. Oradaydı arkadaşlar. Aa, orada orada orada. Şurada. Çık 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 çabuk çık çabuk çık.
Lan kaç lan kaç lan kaç. Arkadaşlar içime bir korku girdi gerçekten. Yani nasıl oynanıyor arkadaşlar, ben bunu bilmiyorum yani tam olarak. Nasıl bilmiyor falan demeyin. Zaten popüler bir oyun ama ben daha hiç oynamadım daha önce. Bak orada bak. Bak. Şuna bak. Orada bir yerde. Aha yeminle çıktı kapıdan. Yeminle çıktı. Hadi lan. Dayıya bak be. Hadi lan. Lan kaç. Ne yapacaksın lan, ne yapacaksın lan, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Sen kimsin lan, sen kimsin? Kimsin lan sen? Sen kimsin? Ne yapacaksın? Evet sen gel, ben oraya çıkacağım. Görürsün sen. Bu odaya gir. Ben vallahi çıkmam arkadaşlar odaya. Sen izle televizyonu. Ha yatıyormuş lan. Top nerede top? Camını kıracağım ben. Oğlum top yok lan. Ya. Arkadaşlar tam olarak nasıl oynanıyor? Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Meymene sıra. Açılmıyor kilitli. Bak bak. Aç bir bakalım. Nasıl açılmıyor? Aa. Bir şey diyeyim mi? Ben buradan girerim aslında. Aa, açılsa şaşarım zaten. Onları gördü lan. Lan kaç lan kaç. Vallahi billahi geliyor, kaç.
Nereye koşuyorsun oğlum? Evde alabileceğim bir şey var mı benim? Aha. Şimdi görüyorsun sen. Lan bırak televizyonu, bırak. Bırak televizyonu. Şimdi görüyorsun sen. Ben senin camını kıracağım. Amanın vallahi geliyor. Abi bu niye kendi camını kırıyor ki? Ben kırıyorum. Yani akıl sağlığın yok galiba. Oğlum ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Arkadaşlar siz bana yorumları... Oğlum mal mısın sen, nesin? Allah küfür ettirme lan beni. Tövbe yarabbim. Yani arkadaşlar siz bana yorumlarda belirtin tam olarak nasıl oynandığını. Ya gerizekalı bir de camdan atlıyor. Ben senin gücünü ya. Bizim karakterler niye böyle güçsüz? Aha. Atacağım oğlum sana. Onun bayağı ses çıktı lan. Bu ne? Ne yapayım ben bunu? Tıksın ne işime yarayacak? Şöyle olabilir mi? Şuraya koyup çıkacağım. Allah'ım. Ya abi birazcık da cesaretli ol ya. Bebe olmaya gerek yok ya. Başlarım. Başlarım komşuna. Allah Allah, bildiğin oyun, ne yapayım ben senden? Allah senden mi korkacağım? Başlarım komşu an.
Eşek suratlı ya. Bir dakika, ben daha ilk önce evimi gezmedim. Komşunun evine giriyorum. Ev nasılmış? Neyse buna çay içeriz. <laughs> Bırak bunu. Oo. Buzdolabı bomboş. Bu ne biçim buzdolabı? Bir şey olmaz. Yok, açılmıyor. Şimdi nasıl yapabiliriz? Evet, bu ne biçim şey ya? Kalorifer var madem. Bu arada arkadaşlar ben onu gerçekten bilmiyorum. Artık yorumlarda belirtin arkadaşlar yani. Ne yapılacak, ne edilecek. Birazcık bakıyorum. Birazdan gireceğim hemen. Yani. Bu ne alaka ya? Neyse. Of. Ben vallahi gördü. Kaç. Hayırdır oğlum? Hadi lan. Meymenetsiz. Benden günah gitti lan. Gel lan buraya, gel lan. Allah Allah. Ne yapacaksın ha, ne yapacaksın? Ha geldim, ne yapacaksın lan, geldim. Sen kimsin? Allah Allah. Ne oluyor lan? Bir tane falan mı çekmiyor? Yok, çekiyor.
Yani arkadaşlar şu üst kata çıkabilseydim. Reklam değil mi? Arkadaşlar isterseniz yorumlara ne videosu istediğinizi yazın. Futbolsa futbol atarım. Yani eleştiri videosuysa eleştiri videosu atarım. Sizin istediğiniz gibi yani. Bir de arkadaşlar size bir sorum var. Canlı yayın açayım mı? Gel bakayım. Kaç lira ödersen ödersin Cemal. Yani arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum ha. Hadi gel, ne yapacaksın? Arkadaşlar şöyle oyun sonuna bakalım mı? Oo, güçlü dayımıza bak sen. Hadi gel. Hadi. Hadi. Hadi lan gel. Lan kafama ne atıyorsun sen? Terbiyesiz. Koca adam olmuş küçücük çocukları yakalıyor. Ha, beni yakalayacakmış aklı sıra. Sen de nerede o güç? Geldim lan. Oyunun sonuna bakacağım. Arkadaşlar eve girdim. Arkadaşlar yemin ederim eve girdim. Yaklaşıyor. Yaklaşıyor arkadaşlar. Arkadaşlar yeminle yaklaşıyor. Bir dakika. Ne oluyor? Ne oluyor? Dur. Dur. Ne oluyor? Of arkadaşlar. Yürüme sesleri geliyor.
Oğlum delikanlıysan delikanlı gibi gel. Heh, iyi ki dedim. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Siz bana yorumlarda belirtin. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi. Hadi oyunun sonuna geleceğim. Durun arkadaşlar. Oyunun sonuna geleceğim. Gel oğlum gel. Gel, senden korkum yok. Gel. Gel lan, bekliyorum. Delikanlı gibi gel. Yani hayırdır sana. Bak orada. Bak. Gel lan. Gel lan. Arkadaşlar görüşürüz ya. Görüşürüz. Arkadaşlar isterseniz yorumlara istediğiniz oyunu yazın. Onun videosunu atayım arkadaşlar. Yani eleştiri ise eleştiri. Yani istediğiniz zaten. Sizin.